Hocam. Taro tanımayı ve partnerlik yapmayı çok istediğim bir oyuncu. İkimiz de yeni giriyoruz diziye. Ve dizide ki bütün arkadaşlarımı, bütün oyuncu arkadaşlarımı çok beğenerek izliyordum bütün bir sezon boyunca. Dolayısıyla böyle bir şey kısmet olduğu için de çok mutluyum.
Öncelikle Binnur'la, Binnur Kaya'yla bu işe, bu kadar güzel bir işe dahil olmak benim için gerçekten çok onur verici bir tecrübe. Çok sevdiğim <clears throat> dostlarım var zaten bu kasta. Muhteşem bir ensemble oluşturulmuş ve bunun bir parçası olmak benim için çok kıymetli. Kaya karakterinden konuşacak olursam çok net değer yapısı, ahlaki pusulası ve rutini olan bir çocuk. Annesine çok düşkün, çok şefkat dolu, sevgi dolu ve
Yine senin yüzünden
incelikli bir çocuk. Fakat dış katmanı kendi ismi gibi, Kaya gibi, yani soğuk ve sert gözüküyor. Bu da annesinin ve kendisinin birbirlerine tutunmasında, o baş başa o yaşadıkları, İngiltere'de yaşadıkları yalnızlıktan dolayı sanırım güçlü ve o evin direği o olmak durumunda kalmış.
Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın kadrosuna katılan iki yeni oyuncu arkadaşlar diziyle alakalı açıklamalar yaptı. İşte bu açıklama görüntülerini sizler için paylaştım. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım.